Merhaba sevgili çiçek dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Pachyputum Compactum. Bu bitkim sukulentimi sizlere hiç göstermemiştim şimdiye kadar. İlk defa fırsat buldum ve yerinden aldım. Yaklaşık iki yıllık bende. Minik minik beş buçuk santim saksılarda gelmişlerdi bunlar. E, hepsini bir yere bir saksıya aldım. Gelişim döneminde gelişmesi oldukça iyi. Fakat yaz sıcaklarında ve kış mevsiminde biraz daha yavaşlıyor e, gelişimi. Ee, onun dışında yaprak yapısı çok hoşuma gittiği için almıştım. Böyle taş şeklinde ee, ve büyüdükçe daha da güzelleşiyor. Sonbaharda da çok güzel renklenen bir tür. Yaz boyunca hep güneşte durdu. Ee, açık havayı çok seviyor yaz, e, kış. Sadece don olaylarından korumamız gerekiyor. Ee, hiç yanma da olmadı yaz sıcaklarında. Direkt öğlen güneşi gördüğü yer, e, görse de e, yanmayla karşılaşmadık. Fakat şu anda e, aşırı derecede saksıyı doldurmuş durumda. Diplerden de yeni yavrular geldi. E, ve iki seneden beri de saksını ve toprağını değiştirmediğim için çok fazla sıkıştılar. Bu sıkışıklık suladıkça sonbaharda ve ilkbaharda bitlere sebep olabiliyor. O sebepten dolayı bitkimi rahatlatmam gerekiyordu. Yapraktan üretilebilir e, paçiputumuz. E, çok güzel oluyor bebişleri yapraktan. Biraz tabii zaman alıyor, süreç alıyor. Yapraktan büyüyen her sukulent e, farklı zamanlarda bebekler olabiliyor. Farklı zamanlarda gelişim gösterebiliyor. Yine her zamanki gibi bir tane aşkın gözyaşı kalanşomuz çıkmış burada. E, güneşte de durduğu için formu çok güzel olmuş. O yüzden bunu e, hiç zedelemeden kökünden ayırmaya çalışacağım ve başka bir yere alacağım. Düşen yapraklar her yerden çıkabiliyor bu bitkimizde. Şu anda toprağından çıkarttık. Önce bir kalan şuradan kurtaralım. Hatta ortasında bir tane echeveryamız var. Elegans bu. O da zannedersem çok minikti oraya ektiğimizde. Ya da yaprak attım, bebekten büyüdü. Hatırlamıyorum şu anda kendisinin gelişim sürecini. Kalanşomuz kendi yaprağında bile kök yapmış. Çok seviyoruz değil mi bunu canlar? Hepimizde var. Evimize bir damla girsin, kurtuluş yok. Şöyle alalım. Bunun bazı kısımlarında sıkıntılar gözlemledim aynı zamanda. Fakat dışarıdan görüldüğü kadar da kötü değil. Önlem amaçlı bit ilacı yapacağım. Çünkü bitlenme var. Evet, şurada şurada bitlenmeler var.
İyi ki çıkarttım ve onu gördüm. Gelişiminde bir yavaşlama vardı. Hissediyoruz zaten, bitkiler bize çok şey söylüyorlar. Hasta olduklarını belli ediyorlar, susuz olduklarını belli ediyorlar. Ve şöyle bebek verdiğini de görebiliyoruz. Çok tatlı bir şey olmuş. Bir tane yaprak düşmüş. Oradan da bebek olmuş. Zaten toprak değişim esnasında da yapraklar çok kolay dökülebiliyor. Bunları tabii çok kolay koptukları ve sağlıklı koptukları için bebek verme ihtimali yüzde yüz. Hiçbir şekilde zayiat olmadan bunların bebekleri olabiliyor. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu tabii ki ilaçlamamız gerekecek. Şöyle hafif buralardan açacağız ki bitleri daha kolay yakalayabilelim. Bu toprağımı da kullanmayacağım çünkü iki yıllık bir toprak bu. Hem de bitli. Şuralarda hep lavraları var. Böyle bitlenmeler gözlemlediğimizde bitkiyi tamamen topraktan arındırarak, toprağın içinden çıkartarak ilaçlamamızda fayda var. Çünkü üstten ilaçladığımızda, ben bunları ilaçlamıştım aslında ilk ay önce. Hepsini ilaçlamıştım. Ee, toprak içinde bitlerin lavraları kalabiliyor. Ve zamanla suladıkça, toprağımız da nemli kaldıkça bu lavralar yeniden canlanabilir. O sebepten bunları bu şekilde çıkartacağız. Ve dışarı gidip ilaçlayacağız bunları hepsini. Önce bir topraktan arındıralım. Şöyle yaprak aralarında var mı ona bakacağım. Yaprak aralarında da var. Genelde böyle yaprak araları çok sık sık yan yana olduklarında e, bitkimizi üstten ilaçlamak fayda etmiyor. O yüzden tamamen çıkartıp ilaçladığımız ilaçlı suyun tamamen yaprak aralarına girmesini sağlamamız gerekiyor. Şunun da mesela yaprak aralarında var. Şöyle beyaz beyaz. İlaçladıktan sonra bir süre bekleteceğim. Bir süre bekledikten sonra e, bitkimiz zaten e, ilaçlı su kuruyor. İlaçladığımız yer, kısımlar. Bir fırça yardımıyla tekrardan bitli olan kısımları temizleyerek, onlar kuruyorlar zaten, pıtır pıtır dökülüyorlar. Şurada var mesela. Bakın üstten ilaçladığımızda bunları ilaç göremiyor. Bir tanesi hareket ediyor. Allah'ım ya Rabbim, bunlar bizim başımızın belası. Tüm bitki severlerin. İşte koparttım. Mecbur kopartacağım bunları. Çünkü aralarda da var. Bunda biraz daha fazla var. Bu yaprakları, düşen yaprakları da ilaçlayacağım. Onlar da sağlıklı bebekler olması için ilaçlamamız gerekiyor.
Genelde bu şekilde yapraklar kuruduğunda ve bu yapraklar temizlenmediğinde bu bitler oluşuyor. O yüzden her mevsim bu kuruyan yaprakları temizlememiz icap eder. Çünkü bıraktığımızda bitler kolaylıkla orada yuva kurabiliyorlar kendilerine. Bunu da ilaçlayacağız çünkü aynı saksıdaydı. Bu minnak da muhtemelen düşen yapraktan bu kadar büyüdü. Bayağı saksıyı doldurmuştu. Bu da çok keyifli bir bitki. Ee, dediğim gibi yani yaprak yapısı çok güzel. Aranjmanlarda falan e, çok güzel duruyor. Çok güzel görsel oluşturuyor. Bu çok sıkışmış. Mesela şöyle toprağından arındırayım. Kalan şunu şuraya alayım. Saksımı deterjanla, e, kloratla güzelce dezenfekte edip temiz toprağını koyup bitkimin de tedavisini yaptıktan sonra ekimini gerçekleştireceğiz. Şunu koparalım. Çelikten çoğalabilir. Toprak değişimi esnasında çelikler ayırabiliriz. Şimdi burada mesela çok güzel bir gövde var. Bunun alt yapraklarını aldıktan sonra ağaç formunda bir bitkimiz olmuş olacak. Tabii orada beyaz beyaz görünen canavarları önce temizlememiz gerekiyor. Bunu elde edebilmemiz için. Çok hoşuma gitti bu gövde. Şuradaki canavarları temizleyeceğiz. Bunları ben alayım. Öyle cımbızla. Yapışmış. Gelmiyor. Sana yedirmeyeceğim ben bitkimi. Aldık. Tamam, şimdi gidip bunları ilaçlayalım güzelce. Ondan sonra kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra da temiz toprağına tekrardan ekeceğiz canlar. Şöyle. Dışarı aldım bitkimi. Şu anda ilaçlamasını yapacağız. İlacım her zaman elimin altında var. Her zaman kullandığım ilaç. Bu ilacı kullanırken dikkat etmemiz gereken e, eldivenle ve açık havada çocukların olmadığı yerde kullanmamız gerekiyor. Ve maske kullanmamız gerekiyor. Rüzgarlı havada asla kullanmamamız gerekiyor ilacı. Bu eceveryamızda vardı bitlenmeler. Bir tanesi uçtu gitti. Yaprak aralarını tamamen girebilecek şekilde ilacı ilaçlıyorum. Bunu e, akşam saatlerinde şu anda serinde yapıyoruz. Güneş olmayan yerde. Sabaha kadar bekleteceğim böyle ya da üç dört saat bekletmek de yeterli olabiliyor. Önemli olan bitlerin tamamen e, ölmesini sağlamak.
İlaç ziyan olmaması için leğenin içine yapıyorum. Zaten leğenin içine düşeceklerdir bunlar kururken. Yaprak araları çok sık. Bu ilacın ve suyun yaprak aralarına tamamen girdiğinden emin olmamız gerekiyor. Diğerini alalım. Köklerini de ilaçlıyorum. Mavi toz halinde ilacımız. Soranlar oluyor. Ee, adı Veplan. Fakat siz kendi bulunduğunuz bölgede zirai ilaç bayisinden bu bitlenme ilaçları ile ilgili destek alabilirsiniz. Farklı isim altlarında fakat aynı görevi gören ilaçlar bunlar genelde. Her bayin e, farklı isim altında satışlar yapabiliyorlar. O yüzden kendi bulunduğunuz bölgede destek alabilirsiniz canlar. Eğer önlem almazsak, bu bitlenmeleri ilaçlamazsak, tedavi etmezsek bitkimizi, bitkimiz yavaş yavaş zamanla ölecektir. Ve biz bu sebepten dolayı büyük üzüntüler yaşıyoruz. Çünkü belli bir emek veriliyor bunlara, belli bir bedeller ödenerek sahip olunuyor. Toprağıydı, suyuydu, emeğiydi derken öldükten sonra da üzülüyoruz. Tamam, canlı bitkiler, fakat biz elimizden geldiği kadar uzun süre bunları yaşatmamız gerekiyor. Eğer ki seviyorsak sahip olduğumuz şeylere sahip çıkmamız şart diyorum. Ve bu şekilde ilaçlamamız da bitmiş oluyor. Şu gövde de çok hoşuma gitti. Kuruduktan sonra yine aynı video içerisinde dikimini birlikte gerçekleştireceğiz. Güzel saksılar ayarlayacağım. E, hepsini bir yere ekmeyi düşünüyordum fakat vazgeçtim şu anda bu güzel gövdeleri gördükten sonra farklı bir şeyler oluştu kafamızda. O yüzden güzelce ilaçlayalım. Bekleyeceğiz bitler kurusun. Şu şekilde. Burada da bebeklerimiz vardı. Bu yapraklar da bitlerden nasibini almışlardır mutlaka. O yüzden tertemiz olmaları için, yeni bebeklerimiz de çok sağlıklı gelmeleri için onları da bir miktar ilaçlıyoruz ve bu şekilde bırakıyoruz. Ben ilacın dozunu e, ziraatçım bir çay kaşığı diyorsa yarım çay kaşığı olarak ayarlıyor eşim sağ olsun. O şekilde bana yeterli oluyor. E, ve sıkça tekrarlamakta da fayda var. E, bu ilaçlama olayını hem önlem amaçlı hem gördüğümüz andan itibaren elimizin altında sürekli ilaç bulunması gerekiyor. Diğer e, yöntemler maalesef ki çözüm değil bu bitlenmelere, hiçbir şekilde ölmüyorlar. E, sadece zaman kaybı oluyor ve tekrarlayabiliyorlar. Evet, bu şekilde. Bakın zaten dökülmeye başladılar. Suyun içinde beyazlıkları gösterebilirsem. Bakın şu şekilde beyaz beyaz Döküldüler canavarlar ve dökülmeye de devam edecekler. O yüzden leğen içine yaptım ki arada sırada böyle çalkalayarak tekrardan ilaçlansın. E, dün de mesela bu sedumu ilaçlamıştım. E, bir tane fırçam var. Bunlar tamamen kurudular. Şu bitleri bitkim kuruduktan sonra bu şekilde fırçayla temizledikten sonra ekimini yapıyorum. Zaten kolay bir şekilde hepsi dökülüyorlar. Fırçayı gördükleri andan itibaren hiçbir tane bit kalmıyor. Ekimini yaptıktan sonra birkaç gün sonra tekrarlıyorum ilacı. Gayet sağlıklı oluyorlar. Bu bitlenmeler maalesef ki kaçınılmaz. Aşırı sulamadan, toprağın sürekli nemli kalmasından, kalitesiz toprak kullanımından e, her şekilde olabiliyor canlar. Dikim aşamasında tekrar birlikte olacağız. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle canlar. Sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın.